Arkadaşlar herkese merhabalar. Bitcoin ile ilgili kısa bir değerlendirme yapalım. Evet, trendle ilgili bir bozulma olmadı. Bitcoin'de sert satışlara maruz kaldık. Piyasa kaynaklı, dünya genelindeki olumsuz gelişmeler kaynaklı. Fakat bu trendi bozmadı arkadaşlar ama trendi bozmak yönünde o sınırlara kadar, sınır eşiğine kadar geldik maalesef ki. Trend bozulsaydı aşağıda bizi 42K'lar, 45K'lar bekliyordu. Hala bozulursa, hala o yerler açık, kapalı değil. Bu yüzden dolayı da aşağıda birkaç tane kritik destek bölgesi var arkadaşlar. Bu destek bölgelerinin altına sarkmamamız lazım ki yukarı yönlü hareketliliğin devamı gelsin. Altcoin'lere asıl para girişleri tabii ki arkadaşlar bir kere Bitcoin'in bu rekorunu kırıp üzerine atması lazım. Rekorunu kırıp üzerine atarsa yeni hedeflerimiz daha farklı şeyler olabilir. Örneğin kanal zirvemiz, arada çok direncimiz var. Fakat ben şu an görülen tabloda bekleyeceğimiz hedeflerden bahsediyorum. İki tane kritik bölge var. Bir tanesi yaklaşık olarak 70K'ların üzerine atması. 70K'ların üzerinde kalıcılık sağlarsa %24 yukarısı, 75K'lar, 80K'lar ve yeni kanal zirvesi arkadaşlar 86K, %42 yukarısı. İşte üzerine atarsa Bitcoin'de artık yeni bir boğa kanalı şurada bu boğa kanalına girecek arkadaşlar. Ama burada benim asıl beklediğim olay, benim istediğim şey Bitcoin'in bir anda böyle %40 %50 yükselmesi değil. Bu bize çok fazla yaramaz. Kalıcılık sağlaya sağlaya yavaş yavaş yükselmesi bizim için daha iyi olur. Çünkü altcoin'lere yavaş yavaş para girişi olmaya başlar ve yükselişe başlarlar ama Bitcoin bir kere yukarı atacak. Yukarıda sabitlenecek, sabit kalacak. Yani Bitcoin orada güven verecek. Ondan sonra altcoin'lere para girişi olacak. Bakın arkadaşlar, buradayken bile bazı altcoin'lerin günlük bazda %100, %150, 2 günde 3 günde %200'e yakın yükseliş yapan altcoin'ler olduğuna şahit olduk. Burada yapmamız gerekenler nedir? Bakın arkadaşlar, burada yapmamız gerekenler çok basit. Eğer siz o projeyi çok aşağılardan aldıysanız, dipten yakalama fırsatınız var ise eğer, yapabileceğiniz en iyi hamle, mesela geçenlerde TLM ile ilgili de aynı durum söz konusuydu. Örnek veriyorum, TLM dibin dibini görmüş arkadaşlar. Onu zaten ben size söylemiştim. O dip bölgelerde eğer sen aldıysan, örnek veriyorum 10.000 dolarlık bir işlem açtın. Dibi yakaladın. Çünkü tarihi dibi test etmiş ve 1x yaptı. Ne yapabilirsin bu durumda? Şimdi 10.000 TL 20.000 TL oldu, doğru mu? Yarısını sattığın zaman artık elinizde 10.000 TL'lik bedava bir TLM'n var. İstediğin kadar onu bekleyebilirsin. Stratejileriniz böyle olursa daha iyi olur arkadaşlar. Kar aldığınızda, örnek veriyorum, karını bırakırsın orada. Ana paranı çekersin. O ana paranı başka projelere yatırırsın. Bu şekilde elinizde onlarca bedava sepet oluşturursunuz ve onları istediğiniz kadar, istediğiniz kadar beklersiniz. Bakma gereği dahi duymazsınız. Kendinize bir hedef belirlersiniz. Alarmınızı kurarsınız.
O hedefe geldiği zaman işlemlerinizi yaparsınız. Arkadaşlar ayının bize sağladığı avantajlar bunlar. Bunları değerlendirebilirseniz gerçekten çok güzel fırsatlar sunuyor. Ama maalesef ki genel hatamız şu oluyor. Elde nakit bırakmamak. Yani elde nakit bırakmadığın zaman, tek savunma silahın nakitin olmadığı zaman hiçbir şey yapamıyorsun arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyorsun. Bu yüzden dolayı da bu piyasa açgözlülüğü sevmez. Çok fazla açgözlü olmamak lazım. Şimdi önümüzdeki tabloda bizleri neler bekliyor? Öncelikle kötüyle başlayalım. Kapıyı açtım arkadaşlar. Ses gelebilir. Mikrofonun engelleme özelliği var ama ses alıyor mu almıyor mu onu da bilmiyorum. Videoyu editlerken fark edeceğim artık. Birinci bölge 59.709. Daha sonra arkadaşlar 58.180 ve özellikle işte hani sınırları test etti dedim ya, 57.282. Arkadaşlar bu rakamın altında günlük kapanışlar yaparsa, yani buradaki kanala girerse ve yukarıdaki destek olan bölgeyi direnç yapıp üzerine atamazsa direkt Bitcoin'in gideceği bölgeler, arada çok direnç var fakat aşağıda arkadaşlar kanal diplerine kadar 42K'lara kadar gidecek olan bir süreci başlatır. Bu olumsuz senaryo. Kötü senaryo bu. Tabii ki arada da desteklerimiz var. Bakın burada tutunduğu gibi desteklerimiz var. Onlar şu anın konusu değil ama işte şu iki desteği çok sıkı takip edin arkadaşlar. Özellikle şu verdiğim iki hatta üç desteği çok sıkı takip edin. Bunun altındaki kapanışlar maalesef o yolu açar. Şu an oradaki rakamları vermiyorum. Ara destekleri vermiyorum ama siz sadece buradaki destekleri takip edin yeterli. Kısa vade için söz ediyorum. Peki burada tutunursak olumlu senaryoda arkadaşlar trend hala yukarı. Trendle ilgili bir sıkıntı yok. Yön yukarı, orada sıkıntı yok ama siz bunları takip edin. Başka rakama gerek yok aşağılarda. 62.671, 63.874 bunlar ara direnç bölgeleri, red yiyebileceği, ufak satışların gelebileceği bölgeler. 64.989, şu an için 66.696, burada da bir direncimiz var. 68.213 ve bekleyeceğimiz asıl bölge arkadaşlar, birinci bölge 70K'ların üzerine atması lazım. Şu an için 70.369. Tabii ki zaman geçirirse bu rakam daha da değişebilir. Hızlı gelirse 70.120'ler arkadaşlar. 126'ların üzerine atmamız lazım. Yaklaşık olarak %15 yukarısı. Şu an için mevcut durum bu. Tekrar altını çiziyorum. Videoyu sonlandırmadan önce arkadaşlar gardınızı indirmeyin.
Piyasa size ne kadar da gülse, ne kadar da iyi imaj verse, gel gel yapsa da gardınızı asla indirmeyin. Çünkü Bitcoin'de bakıyorum ne zaman sert satışlar geldiyse önce yukarı güzel yeşil mum atıyorlar. Çok yüksek bir rakam, %10, %15'lik ve herkese gel gel yaptıktan sonra bir anda satış yediriyorlar. Bitcoin'in genel yapısı bu. Bakın açılma mumları açın. Genelde kritik noktalarda hep bu işlemi yaptırıyorlar. Bu yüzden dolayı da şu an için evet senaryo olumlu, her şey olumlu ama bu demek değil ki savunmasız kalmayacaksınız. Kalmamanız gerekiyor. Karın varsa mutlaka bir kenara nakit ayır arkadaşlar. Nakitsiz bu işlem olmaz. Şu an için sorduklarınızla ilgili Bitcoin ile ilgili kritik olduğu için bu değerlendirmeyi yaptım. Diğer sorduklarınızı Telegram grubuna katılın arkadaşlar. Ses kaydı olarak atmaya çalışırım. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.